Ankara'da yaşadım. Gayet
Abi bura keyiflenme olayı ya.
Abi yapma ya.
Ben biri ağlayınca çok keyifleniyorum ya. Öyle bir huyum var.
Abi maçtan sonra dondurma yeme yayını.
Rainbow yapacağım.
Kilaydalarda.
Abi son yayın 1.10.
O da. Buradan.
Olmam. Amacım yok. Amaçsızlık ve hedefsizlik de bu durumu yaratıyor. Bir de işte arkadaşsızlık durumu.
Aa bu tamam, bunu Selin yaşadı. Bu El Clasico abi bu.
Kaan'ın yazdığı doğru yani.
Bu El Clasico abi.
Birazcık yalnız hissediyorum. Yakın arkadaşlarımla aynı şehirde olmamak birazcık zorluyor. Yan yana gelip dertleşmekle konuşmakla farklı şehirlerde
Abi kadınlarda var bu ya. I don't give a fuck.
O sırada erkekler şeyde <laughs> kıtalar arası iletişim.
Abi o kadar umurumda olmayan bir şey ki bu. Konuş abi. Niye yani oradaki arkadaşla konuşmaktan ne alıkoyuyor seni? Bu olay beni yoruyor ya. Bu olay bende hiç yok agalar. Selin de böyle mental olmuştu.
olup telefonla araşıp konuşmak çok farklı.
Niye? Abi agamla duo girerim. İki maç atarım amına koyayım. Tamam keyfim keka.
Birazcık rahatlamayı tercih diye sordum, kusura bakmayın.
Biraz sövüşürüz, keyfim yerine gelir.
Girerim Discord'da ne yapıyorsunuz orospu çocukları diye. Burada çok zor lady'm çok zor olan var mı?
Psikoloğumuşsunuz gibi düşünün. Dayı yalnız değilsin. Dayıcım öyle değil. Biliyorum beni sevdiğinizi, beni seven insanlar olduğunu biliyorum ama işte yakın arkadaşının olmasıyla çetin arkadaşlığı çok başka şeyler. İkisi birbirinin yerini tutamıyor.
Bak mesela ben yakın arkadaşlık yapamam Kilayda'ya.
Yok Kaan, ağlayayım diye demediğini biliyorum zaten. Mesela şöyle oldu. Yani anneyle baba
Çünkü o şey istiyor abi. Kadınlarda şu var. Mesela şu anda Kilayda ne istiyor biliyor musun? Bir saat anlatacak. Sen dinleyeceksin ve şey diyeceksin. Aa, huu, ay canım ya falan. Ama işte biz erkeklerde de o yok, o yok mesela bir şey anlattığı zaman mesela şey dediği zaman odam ya, çok basit bir örnek vereceğim. Kilayda mesela geldi sana dedi ki sen arkadaşısın, sana dedi ki ya dedi ben odamda dedi ayağım takılıyor ve çok düşüyorum.
Biz şunu deriz erkek olarak. Tamam abi, senin odanı ben geleyim, işimi gücümü bırakayım. Gel senin odanı baştan diz. Oha, üstümüze attı Circle'ı Etsu. Ananın amı olayı.
Circle'ı domine etme var buraya.
Abi işte bu.
Baba bu anı bekliyorduk. Bak. Bak. Circle help us a lot olayı.
Abi DM'den yazıyorum.
Peki bu oyun bizde bitmez mi?
Bizde win almadan gelme.
Abi bu oyun yeter artık. Anasının amı olayı. Bu Elvin gelmezse yani yeter artık. Bura otur bir compound'a, yere bomba mayın bir şeyler döşe amına koyayım.
DM'den yazdım.
Neyse. Biz şunu deriz abi. Arkadaşımıza. Kanka geleyim ben bütün işlerimi bırakayım. Senin odanı beraber düzenleyelim. Bir daha ayağın takılmasın, düşme. Ama kadınlar bunu istemiyor. O diyor ki bu acıyı beraber yaşayalım abi. Beraber üzülelim, beraber ağlayalım. Dertleşmek de dedikleri bir şey var bunların. O şunu istiyor abi.
Sadece anlatıyor mu?
Anlatacak. Diyecek ki benim ayağım takılıyor. Odada çok düşüyorum hayatım ya falan diyecek böyle arkadaşına.
Giyecek danın yok.
Arkadaş da diyecek ki Kane bir dur ananı sikeceğim, bir şey anlatıyorum ya.
Giyecek kuşağın yok. Yalandan orospu çocukluğu yapıyorsun.
Bir şey anlatıyorum. Ne alakası var şimdi bunun? Arkadaş da diyecek ki aşkım evet ya. O düşmeler gerçekten çok kötü oluyor. Geçen ben de düştüm. İnanılmaz canım yandı. Seni çok iyi anlıyorum. Keşke bu kadar düşmesek. Hayat biz düşürmese. O sırada sen erkek olarak şey yapıyorsun.
Sus lan ağla. <laughs>
Abi
Lan kaldırsana kabloyu ama.
odayı vallahi tekrar dizayn edebiliriz ya.
<laughs>
Yani bir daha senin takılmanı düşmeni engelleyebilirim ve bunu dediğin zaman şey oluyor, mental oluyor böyle. Uf, anlamıyorsun işte, anlamayacağını biliyordum. Anlamayacağını biliyordum. Anlamıyorsun işte, anlamayacağını çok iyi biliyordum. Anladım ben, işte bir sorun var, çözelim onu. Konu o değil. Konu o değil. Anlamayacağını biliyordum.
Giyecek dalı yok. Giyecek kuşağı yok.
Hep bak hep. Abi sen daha önce kadın mıydın? Hayır abi, ben empat bir adamım. Empat olduğum için analizlerim doğrudur. Bu böyle gerçekten.
Yüzde kaç empatsın abi?
Gerçekten. Ya ben o kadar empatım ki yani başkalarının acısını bile hissedebiliyorum ya. Var böyle bir huyum da neyse, bu başka bir yayının konusu olsun. Empat yarrak gibi bir şey.
Empatlık iyi midir kötü müdür yayını?
Bu bir curse. Empat olmak bir curse. Empat ne? İşte Elanur Pat gibi bir şey. <laughs> Hormonlarla mı alakalı bu? Hayır abi, düşünce şekli. Kadın şey istemiyor yani. Kadın orada sorun çözülsün diye anlatmıyor sana. Anladın mı?
Sadece anlatıyor.
O anlatıyor, beraber yaşayalım diyor bu dalgayı. Neyse diyor, beraber diyor.
Helal oğlum Nail.
Nail birini devirdi ama biz alacağız.
Pardon abi.
Mete Bey hayır abi, hayır.
Pardon.
Hayır! Ya hayır!
Hayır ya.
Abi burada bizim ama compound tutmamız lazım ya. Bu kadar dağınık oynamayı ben kabul etmiyorum ya. Vallahi kabul etmiyorum ya. Circle senin üstüne vermiş yani.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Niye burada bu kadar dağınık oynadık abi? Yani bura compound defans yani. Bunu yapacaksın abi bu level'da. Yapabilmen lazım yani. Nasıl angle tutuyor adamlar da amına koyayım ya. Çok iyi angle tutuyorlar ya.
Üzülüyorum. Böyle fırsatlar gidince üzülüyorum gerçekten.
Evet abi ben de üzülüyorum. Çok salakça çünkü.
Perişan oluyoruz abi biz.
Burada nasıl compound tutamayız abi?
Kurtarabilirse bir şekilde. Smoke'umuz yok mu onu böyle kaldırabilir?
Neyi kurtarıyorsun?
Eyvah.
Onu kurtarmaya çalışırken Panzerfaust'u götümüze sokacak adam.
Gördü galiba Aero.
Abi Nail Cop Nanay.
Ama görse de yani çok kötü pozisyondaki Aero'yu da kaybedeceğiz.
İlk da bitirdiler.
Onu da kurtarmak mümkün değil. Ya her şey Celtic'e kalıyor ama Celtic de bu pozisyonda ve iyi bir açısı da yok. Şimdi Aero'nun üstüne kalabalık bir şekilde geliyor Willy Wagen.
Vallahi canım çok sıkıldı ya. Atmayın bir şey abi. Atmayın ya. Atma abi, atma.
Ve rahatlıkla takaslı bir şekilde Aero'da yakaladılar.
Ya bura çok kötü ya. Abi bura bu kadar bu kadar kötü
Tatsız. Gerçekten çok tatsız.
Ya TB için sürekli söylediğim bir şey bu.
oynanmaz ya. Harbi burayı çok kötü oynadılar.
Erken aşamada dakika 3-4 gibi takımlar bazen çok agresif oynayabiliyorlar. Yani o yüzden derli toplu oynamakta çok büyük fayda var.
Çok kötü oynadık burayı ya.
Ayrı gördükleri kompanta 1-2 oyuncu olsun olmasın direkt kafa atıyor oyuncular. Hele böyle Willy Vegen gibi amacı kalmamış takımlar bunu çok fazla yapabiliyor.
Evet, geçmişte de yaptılar ya çok kez.
Birinci olduk ama tersten.
Hani evet, hani en kritik aşamada belki ivmeyi
Yani şu puanları çok arayabilir Bushido. Çok arayabilir. Gün sonuna geldiğimizde. Evet.
Kilayda yazar ya.
alıp yükselebileceği pozisyonda bunu yaşaması aynı zamanda mental de bir hasar bırakır Bushido'da.
Ben izlemeyeyim mi abi, ne yapayım ya?
Günün kalanında moral bozukluğu ister istemez oyuncuları etkileyecektir diye düşünüyorum. Hakatori'ye ne oldu? Orada bir tepe taklak oldu, düzeldi.
Abi daha 3 maç var.
Bura Ferit körsü mü? Dur ben bir Ferit'e gidip söveyim ona.
Bir yandan Navi de rotasyon atacak. Yani çok unlucky ya. Hakikaten içim acıdı o pozisyona gittiğini görünce.
Naru bana vakti zamanında bana tek at. Ben de tilt oluyordum bu arada.
Ben çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok.
Ferit yok ki Discord'unda.
82 puanda kaldı Bushido 7. sırada. Artık üst sıradaki takımların ve altındaki takımların, hemen yakınındaki takımların puan toplamamasını umacağız. Bu arada Rox, Navi oyuncusu Feris'i çok kolay yakaladı. Anında kile çevirdi ve uzaklaşıyor.
Çok sinirlerim bozuldu şu an ya.
İstediği puanı aldı orada. GG uzaklaşıyorlar.
Bura istifa bro.
Abi inanamıyorum ya. Sen curse dedin Ferit.
Ya yine de şu da etki etmedi.
Yapmadım. Tüm desteğimi verdim bu arada.
Abi çocuklar yaratık gibi oynuyorlardı 2 gündür.
Desem
Sen curse'ledin ya.
<chuckles>
Ya bu kadar kötü oynanmaz. Orası gerçekten çok kötü oynadılar. Yani hiç bizim çocuklar gibi değildi. Ne bu panik anlamadım. Yani o kadar circle'ı atmışken
Ben kaçırdım olayı. Olay şöyle miydi? Siz split lootluyordunuz galiba.
gerek yok işte.
Yoksa 4.
Split compound tutuyorduk.
Evet.
Onu split yapmaya hiç gerek yoktu ya. Yani fazla bir göt kalkıklığı mı yaşandı, panik mi oldu bilmiyorum.
Evet.
Split olunca götten yedik yani. Sen niye o kadar şanslıyken compound'u split tutuyorsun ki amına koyayım? Bas ağır defansı. Herifler de ekstra agro oynayınca göt olduk bir anda.
Bir de yani ilk sıralara oynayacak bir takım olduğun için daha da safe oynaman lazım. Dikkatli olman lazım. Evet, hata olmuş.
Yok işte bizimkiler de aksine biraz daha daşşaklı oynayalım dediler herhalde. Bilmiyorum. Vallahi mentalim çöktü şu an ya. Çok kötü oldum ya. Çok iyi gidiyorduk yani.
Şu an şans kalmadı mı? Hâlâ var tabii büyük ihtimal. 2 win alırsanız oluyor da.
Neye şans kalmadı mı?
İlk 3'e.
İlk üçe.
Ya benim hayalim ilk 5 zaten. İlk 3'ü çocuklar istiyor da. Böyle oynarlarsa ilk 3'ün başını alırız.
Ya
Worlds'e gitmek için ilk 3'müş galiba.
Yok canım, buradan direkt Worlds'e gitmiyorsun ya. Daha var. Daha var.
Yani çok önemli bir puan oluyormuş. Yoksa diğer türlü çok zormuş galiba.
Evet, burası önemli. Ama ilk 3 değil ya. Var daha. Bura önemli.
ya daha şans oluyor ama ilk üçte mesela artı 200 puan falan geliyor ekstra. O tarz yani.
Evet.
Aynen.
Buranın ilk üçü iyi yani. Ya o zaman PGC'ye gidiyoruz.
EF de bayağı sıkmış ya.
Efe baya kötü durumda. Foot baya kötü durumdaydı. Yaklaştılar bize.
Az önce topladılar.
Evet, onlar az önce topladı. Bizim iki tane, üç tane mi ne ikinciliğimiz var. Bayağı iyi gidiyorduk. Dün son iki maç bir zortladık.
Abi
Yani bilmiyorum.
şuradan hiç olmazsa bir 10 puan çıkartsaydınız şöyle 0 puan yerine hâlâ bence çok iyiydi de.
Evet abi çok kötü oldu ya. Bizim 26 puan aldığımız maç var ya.
Dün bir ara 3'üncüymüşsünüz lan.
Bir ara birinci bile olduk.
Bir ara 3'üncüymüşsünüz.
Birinci bile olduk abi, biliyor musun ya?
Bir ara birinci bile olduk.
Ne diyorsun ya?
Evet, iki map birinci gittik biz.
Abi oynuyoruz oynuyoruz.
İki map birinciydik.
Yo, oynadığınız belli zaten çünkü takımlar çok iyi. Şu an lobideki bütün takımlar PUBG Global Arena'da da oynamış. Sağlam takımlar yani.
Tabii.
Yordu ama ya.
Bir de çocuklar bir hafta falan beraber oynayabildi yani. Ona rağmen bence gerçekten güzel yani.
İlk üç direkt gidiyormuş. İlk üçü arada bir tane global varsa dördüncü de gidiyormuş. Ha mesela burada globaller Navi ile Twisted, onları saymayacaksın mesela.
Hımm.
Şu an lobide sanırım Navi ile Twisted global, bir de Virtus Pro mu global, bakmak lazım.
Anladım.
O global partnerler zınk diye gidiyor zaten.
Ama FUT'un sizi az önce vurması çok kötü oldu ya.
FaZe.
Orada bayağı tilt oldum FUT'a.
Abi sen kaç gündür... Abi ne yaptılar biliyor musun? 5. maçta mı ne? Don't var ya, Don't Panic.
Ne yaptılar? Hı.
Şeyde bitiyor abi. Military'nin solunda bitiyor. Military'nin sağından içeri gireceğiz. Abi alan gelmiş, 5 dakika olmuş. Alanın içinde yattılar. Sağdaki köprüden biz girmeyelim diye.
Chat'te bana şey yazdılar o olayı.
Ölümüne ölümüne yattılar.
Dont'taki Şila'yı öldürmüş galiba Bushido.
Evet.
Evet.
Şila da şey demiş. Gerekirse ölün ama o köprüden geçirmeyin Bushido'yu falan demiş galiba.
Evet, evet, evet. Abi öyle vendetta olur mu ya? Adam yani puan almamayı göze aldılar. Öldüler orada cidden. Bizi de geçirmemeye oynadılar yani. Harbiden yaptılar bunu.
Eğer bu yapıldıysa harbiden de böyle bir şey dediyse Şila ayıp etmiş yani. Çok saçma.
Demiş demiş bu arada, kendisi yayında söylemiş.
Kendi yayında itiraf etmiş, söylemiş yani.
İtiraf etti yani. Ben çok ayıpladım bu arada. Ülke puanı diye bir şey de var abi.
Belki bir husumet vardır.
Nations Cup'ta var yani. Niye böyle yapılıyor anlamıyorum açıkçası.
Aralarında bir husumet olsa bile yapılmaması lazım da bu arada belki oyuncular arasında.
Bizim çocuklar arkadaşız diyor da. Abi evet, husumet olsa bile sonuçta ülke puanı var, Nations Cup var. Ne mana yani, çok bilmiyorum, profesyonel olmayan hareket yani.
Tabii canım.
Boş ver ya.
Hayır, şey olarak mantıklı olsa, takımına daha çok puan getirecek bir hareket olsa hiç sorgulamam. Haddime değil de.
Orada bireysel bir hırs olmuş artık.
Kendi takımını da sikiyorsun yani.
Ne diyelim.
Ne mana, ne gerek var. Çok saçma bir hareketti. Limoncuymuş işte Şila, onu duydum ama. <laughs> Ne kadar doğru bilmiyorum. Limon satmayı seviyormuş.
Erangel. Köprü. Elenme.
Garip olay ya.
<unintelligible>
Niye yani, neyse. Hani onu...
Şila FUT'ta mıydı?
Hı?
Şila FUT'taymış galiba bir dönem.
Şila sizde de oynamadı mı BBL'de?
Evet. Şila bizde de oynadı evet.
Evet. Ben hani Türklere özellikle bakıyorum bu turnuvalarda. Hani kim nasıl oynuyor? İleride sonuçta takımımız sonsuza kadar bu oyunculardan oluşacak değil. Ben şu an oyuncularımdan razıyım ama hani gözümü de açıyorum kim nasıl oynuyor falan filan diye. Şila'nın oyununu biraz beğenmiştim. Hani ileride bizim çocuklardan biri bırakmak isterse ya da ben değiştirmek istersem Şila'yı alırım falan filan diye düşünüyordum. Şu an Şila dünyanın en iyi PUBG oyuncusu olsun, siksen almam takımı. Öyle bir kuruldum yani herife. Niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Asla almam.
Şila Faker olsa mesela.
Almam.
Geldi dedi ki Faker ki Faker böyle bir şey yapmış sana.
Bedavaya geleceğim dese almam. Almam.
Dedi ki LoL takımına gelmek istiyorum.
Almam.
Hiç de para almayacağım aylık. Ama senin takımını Worlds'te şampiyon yapacağım.
Almam.
Almaz mısın?
Almam. Almam. Şu an bize ayıp etti yani o hareketiyle. Çünkü ne kadar iyi oynarsa oynasın profesyonel olmadığını kanıtladı abi.
Omurgadik ya.
Sen bu oyun ekibine dahil olmayı hak etmediğini kanıtladın Şila.
Ama işte Faker zaten profesyonel olduğu için burada ya abi. Yani.
Belki geçerli bir sebebi vardır diyeceğim de bunun geçerli sebebi olmaz ya.
Lan vallahi çok saçmaydı. Ya izlerken ellerimizi falan yedik sinirden.
Evet, çok saçma harbiden. Ben soracağım bir şeyler ya.
Sor bakayım ne diyecek? Off the record sor bakayım. Harbi merak ettim. Ben çok tilt oldum.
Şu an soruyorum. Şu an anlık soruyorum.
Oğlum adam maçta amına koyayım.
Yazar o bana. Altta bu var ya.
Ya iyice velet olduğunu, bu ortama layık olmadığını kanıtladı bence. Granikos Ejderha Plus hoş geldiniz cane can caneler. Gitarda Can Cano. Olay ne? Saygısızlık.
Sordum.
Kendisi yayında söyledi. Orada durmalarını söyledim diye. Ben de yaptığınız doğru değil dedim. Kaba bir dille ve çakal sürüsü düştü üstüme. Beni banladılar. Abi gerçekten Türk Türk'ü gurbette sikiyor ya. Ben başka bir şey demeyeceğim. Ne gerek var yani? Hakikaten ne gerek var? Ülke puanı var, Nations Cup var, bilmem ne var. Ne mana, çok salakça hareketler bunlar ya. Kusura bakmayın da yani manasız yani. Harbi manasız yani. Hadi her şeyi siktir ettim.
Bu tarz önemli turnuvalarda çok manasız abi.
Çok abi her şeyi siktir ettim. Senin takımının puanını da çöpe atıyorsun. Anladın mı? Ya ölün diyorsun. Gerekirse hiç puan almayın, onları geçirmeyin. Bu ne abi, vatan müdafası mı yapıyorsun? Ne bu nefret yani? Ne yapmış olabilir ki? Aynısını sizinkiler yapsa tepkin ne olurdu? Sıçardım ağızlarına abi. Sıçardım.
Bizimkiler öyle bir şey yapmaz bu arada ya.
Yapmazlar plus sıçardım yani. Takımın yani sen kişisel hırsın için takımın puanını riske atamazsın bir kere, onu söyleyeyim. Her şeyi geçtim.
Fut bize 2 senedir Valorant'ta öyle yapıyor.
Yapmaması lazım abi, çok yanlış. Çok yanlış.
<chuckles> Aynı şey değil tabii de yani böyle önemli bir turnuvada bir de Bushido da fena gitmiyor ki, iyi gidiyorken ki dün gayet iyi gidiyormuşsunuz. Bayağı yanlış bir olay yani böyle bir şey yapılması da çok merak ettim ya nedenini. Yani neden yani bu kin nefret? Çok önemli bir şey olması lazım ki.
Ben hiç bilmiyorum, tanımıyorum bile çocukları bu arada. Gerçekten tanımıyorum. Yani.
Oyuncular arası bireysel bir kavga var gibi düşündüm. Bir husumet var gibi.
Vallahi tanımıyorum. Grim kalp krizi geçirmiş. Ha, açıkladılar mı onu? Nereden duydunuz? İyi iyi, durumu iyi, bir sıkıntı yok.
Yayında şu an. Ha, tamam, iyi iyi, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Durumu iyi, durumu iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir stent takıldı. Anjiyo, ameliyat hemen kurtardılar. Sıkıntı yok, durumu iyi. Bir iki gün tedbiren yoğun bakımda kaldı. Sonra çıktı. Beni çok etkiledi mesela. Grim'in kalp krizi geçirdiğini öğrendiğim gece uyuyamadım.
Ne? Grim mi?
Evet, ağrıdan uyuyamadım abi. Ben de böyle kalp krizi geçirir gibi falan oldum. Çok kafaya taktım. Semoş'la konuştum.
Ne diyorsun ya?
Evet. Evet, bayağı yani bayağı hastaneye gidiyorlar. Bak yine kötü oldum ya.
Ne zaman? Dün mü?
3 gün oldu. 3 gün oldu herhalde. 3 gün oldu evet. Abi gidiyor hastaneye. Mal amına koyayım ben diyor, ağrım geçti eve gideceğim diyor. Kağıt çıkarıyorlar, imzalatacaklar işte tedavi kabul etmiyor diye. Ya diyor ya, doktor geliyor lan amına kodum falan diyor buna. Adam kurtarıyor yani aslında Grim'i.
Amına koyayım olaya bak ya. Şu an anjiyo mu oldu?
Artı stent takıldı bir tane damarına. %80 tıkanmış.
Sigaradan değil mi?
Abi ülkedeki olaylara da kafayı takmamak mümkün değil ki ya. Tetikleyici unsur da lazım yani.
İlla ki, illa ki de. Grim çok sigara içiyordu ya.
O da var, o da var.
İşte bir tane olan bir şey yok ki abi zaten. Minimum 3 ya da 4 şey birikiyor yani her türlü.
Tabii.
Ya Volkan çok hareketsiz arkadaşlar. Yani sen bana da yazıyorsunuz da ben o kadar hareketsiz değilim gerçekten. Yani farklı kuruyorsunuz kafanızda biliyorum ama ben gün içinde yayından önce bilgisayarın başına oturamıyorum bile, öyle diyeyim size. Gerçekten çok hareketliyim. Benim metabolik hastalıklarım var. O yüzden kilo vermem çok zor ama hareketli bir insanım yani. Oturan birisi değilim hiç.
Sen Bora'yla da çok oynuyorsun abi.
Öyle durağan bir yaşantım yok yani. Günde 18 saat bilgisayar başında oturup işte sigara, yemek falan öyle değilim yani. Sen niye hiç arma girmiyorsun? Ah Ömer Faruk. Abi dün sabaha kadar arma oynadık. Çok özür dilerim senden ya. <laughs> Ya geldi, geldi Ömer Faruk geldi. <laughs> Ananı sikeyim. Abi çok özür dilerim ya.
Ömer Faruk unfollow abi burası.
Abi Ömer Faruk bura kendine zarar verme olayı ya. Yine mi lan, yeter artık ağır <laughs> konuş. E yayınlara gel yarrağımın kafası.
Sıkıntı yaşadığını daha önce de gördük.
İyi arkadaşlar, iyi ya, iyi iyi. Volkan iyi.
Senin dediğin oyun geliyor.
Hayatını oradaki doktora borçlu anladığım kadarıyla. Semo şöyle anlattı yani.
Neyse ki onlar da iyi isabet bulamadı.
Umarım tekrar etmez.
Koetpa'nın bir nade'i var ama o nade rahatlıkla dodge'lanabilecek bir haldeydi ve kaçarak uzaklaştı GK oyuncusu. PW'nun nade'inden ise Koetpa kaçamadı. Marco da bir can. Onu da ters açıdan Example buldu. Çok sıkıntı çok.
Selin de şeye başladı ya.
Bu arada Perfect'i de görüyorlar.
Bu İkos mu Mikos mu Siksok bir şeyler onlara başladı.
5 kill'leri var. Haritanın kuzey tarafını ve
Diyor ki sigaradan daha iyiymiş. Abi yok öyle bir şey.
Don't Panic'e ait ama etrafta takım yok çok fazla.
Ağzına bir şeyi sokup içine duman, buhar artık ne alıyorsan al.
Onun dışında pek fazla takım yok.
Onun iyi olma şansı yok yani. Üstelik o tip şeylerde elimizde daha az data olduğu için zararını tam olarak da kestiremiyoruz.
Ve bitirecekler.
En azından sigaranın ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz. Öbürlerini hiç bilmiyoruz yani.
Hamle deniyor
Hiç hiç yani elimizde data yok.
Sıralama puanları için.
Öbürlerini kaç yüzyıldır içiyoruz amına koyayım yani.
Global Army Extanz'ı yakaladı. Bahsettiğim o GG Don't Panic Fight.
Ya bir şeyin kokusu yok diye daha az zararlı olayı doğru değil yani.
Yaşanmayabilir bu yüzden. Erken düşürdü çünkü.
Nasıl kokusu yok ya?
Spordu buluyor.
Ben bayılıyorum kokusuna bu arada onun ya. Maya, maya gibi kokuyor.
Kokuyor ya.
Onların
Ama ikisi yerde.
Bayılıyorum o kokuya ben. Osuruk değil, böyle ekmek mayası kokuyor amına koyayım.
Bu maç şov yapıyor adeta. Example
Tabii şeyinden şeyine değişiyordur da.
Güzel nade, senin de belirttiğin gibi iki oyuncu da yarı canda. PW gazda
Ne yapıyor? Çok gaza geldi o ya.
Kendini unutturacak sanırım. Direkt burayı bitirmek istiyor. Kendini
Sigara içmemek, emmek daha mı sağlıklı?
Tam çözebilmiş değilim ben ne yaptığını. Lu da gaza düşmek PW bir kit yetiştirecek şimdi.
Yani evet.
Ardından bir peek Pozisyondaydı.
Heh Reis de onu yapıyordu ya.
Batulins de orada. Şimdi PW geriye kaçacak. Yani Batulins de gitmek istemedi en azından.
Tertemiz
Yalnız kaçarken Batulins tarafından yakalanır mı diye düşündüm de onda kit basması gerekiyor. Çok fazla kit yok. Diffix'in
Sen de içiyordun bir ara Jago. Tabii ki canım. Ben ama içtiğim hiçbir zaman şey demedim. Bu sigaradan daha az zararlı, öyle bir şey yok yani.
Hata yapmazsa daha doğrusu rahatlıkla çıkabilecek PW.
P90 da sessiz bir silah ya. Kimse duymadı onu bu arada orada. Önemli olan da o. Ama çıkışı çok zor gözüküyor hala, onu söyleyelim.
Komando ya.
Yani çıkışı zor gözüküyor.